Hakan Bey'in durumunda bir değişiklik yok efendim.
Berin Hanım siz misiniz?
Evet.
Telefon var size.
Tamam.
Telefon orada.
Alo.
Berrin kızım.
Anne.
Yavrum nasıl oldunuz? Hakan nasıl, ben merak ettim.
Uyuyor hala.
Tamam yavrum. Merak ettim de ondan aradım. Ben şimdi atölyeye gidiyorum. Birkaç işim var. Sonra yanına uğrayacağım. Oldu mu?
Tamam anneciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Hakan'ın durumu aynıymış.
Hadi çıkalım bari. Merak ediyorum Ali. İnşallah eve gelmiştir.
Hazırlandın mı oğlum sen?
Hazırlandım.
Kiraz nerede?
İçeride Zehra'ya mama yediriyor.
Hadi oğlum görüşürüz.
Doktor bey.
Bir değişiklik yok. Durumu kötüye gitmiyor ki bu da iyi bir şey. Ama burada boşuna bekliyorsunuz. Hakan Bey kendisine gelse dahi hemen görüşemeyeceksiniz. Burada beklemenize lüzum yok. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Doktoru duydunuz. Burada beklememizin bir manası yok. Hadi gidelim.
Anne, Kiraz'a söylesene yarın Zehra'yı bana getirsin. Çok özledim.
Tamam, Zehra'yı yollarım da Kiraz memleketine gitti. Dayısı hastalanmış, ona bakmaya.
Aa,
Onun yerine Fatma diye bir akrabası geldi.
bu kız nasıl?
İyi, beğendim ben.
Berrin yaktı seni oğlum. Ben değil.
İnanmam, olamaz, inanmam. Birden nasıl oldu değişti? Her şey bir başka renkti. Mavi toz pembe yeşildi. Gördüğüm rüya bu İçinden yıkılan eserim mi? Kendini kandıran sözlerim mi? Gelmesin son günüm bekle.
Bakar mısınız? Burada bir hasta vardı. Ne oldu ona?
Bilmiyorum, servis hemşirelerine sorun.
İşte burada. Telaş yapmanıza gerek yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Geçmiş olsun Hakan. Teşekkür ederim. Zehra iyi mi?
İyi. Sen iyi misin? Ağrın var mı?
Biraz.
Hakan, bizim için hayatını tehlikeye attın. Sana gerçekten çok şey borçluyuz.
Boş ver. Sen de olsan aynı şeyi yapardın. Babam tutuklanmadı değil mi?
Hayır.
İyi. Onun cezasını kendim keseceğim çünkü.
Hakan, sen şimdi iyileşmene bak olur mu? Bunları düşünme. Hakan! Hakan! Seni orada göremeyince çok korktum be oğlum. Otur, yat, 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 yat. Kendine gelmişsin çok şükür. Geçmiş olsun.
Sağ ol anne.
Geçmiş olsun Hakan abi.
Teşekkürler Mete.
Hakan, ben senin hakkını nasıl öderim oğlum?
Ne hakkı be anne? Ben ne lazımsa onu yaptım.
Herkes dışarı, ziyaret bitti.
Biz yeni geldik ama.
Lütfen itiraz yok. Hakan Bey'in dinlenmesi lazım. Buyurun.
Sağ ol. Geçmiş olsun.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yarın Zehra'yı sana getireceğim.
Çok sevinirim. Öp onu benim için.
Tamam. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Hakan. Ahmet. Babamın nasıl bir insan olduğunu biliyorsun. Berinden gözünü ayırma.
Merak etme. Ayırmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.